Bu böyle olsun, olur mu? Pişman çok.
Erzincan'dan Filistin Gazze için bir kermes düzenlemeyi düşünüyoruz. Ki bu kermes Erzincan Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından düzenleniyor. Yaklaşık cumartesine kadar 5 gün sürecek. Perşembe günü sadece ara vereceğiz. Burada Gazze'deki yavruların Gazze'deki katliama karşı Erzincan'dan bir damla su, bir damla bizim bir nebze katkımız olması için böyle bir yola giriştik. Yani burada özellikle kermesin arka planında hanımlara çok teşekkür ediyoruz. Kermesin bütün yükünü aslında onlar kucaklıyorlar. Erzincan'da halkımızın da çok büyük bir teveccühünü görüyoruz burada. Ve İnşallah Gazze yararına buradan bir nebze faydalı olabilirsek inşallah bu bizim için yeterli olacaktır. Allah razı olsun.